Şimdi birilerinin bir siyasi partiye bir şey oluyor, bir düşmanlığı oluyor. Bir başka siyasi parti adına orayı tağutlukla suçluyor. Bir kere ben böyle bir davranışı kesinlikle reddederim. Böyle bir saçmalık olmaz. Hiç kimse bir siyasi parti adına hareket ederek bir başkasını dini açıdan suçlamaz. Yalnız Allah rızası için hareket ediyorsanız doğruları anlatırsınız, olur biter. Bunu ben hep görüyorum. Adam şu A siyasi partisinden B siyasi partisinde olanlara tağut diyor. Peki sen nesin? Bir kere senin şu zeminin bir sağlam olsun. Bir kere bu yol asla kabul edilebilecek bir yol değildir. Hiç kimse kendi siyasetini desteklemek için ayetleri kullanmaz. Bu bir kere aklımızda olsun.